Çok önemli, bakın biz hanımlar gerçekten kendimize, çoğu hanım benim gibi kendisine sağlığına dikkat etmiyor. Lütfen dikkat edelim diyorum. Çok özür diliyorum Aytek Bey. Şimdi abicim Canan beni izliyormuş, Serhan Korhan'ın. Söyleyeyim mi? Nişanlısı. Söyleme diyor ya, sanatçı evlenemez diyor. Ne demek söylemeyeceğim? Söyleyeceğim. Burada da takacağım müzikleri.
Evet.
Canancığım ben ablayım. Tamam mı? O bana hayatta hayır diyemez Ali Beyköy'den. Eyüp'ten değil mi? <laughs> Canan. <laughs> Seni seviyorum yönetmenim Canan. Canancığım seni kokulu kokulu öpüyorum. Seni de alacaktım arabamla geçerken ama işim varmış herhalde. Benim arkadaşım Bahriyeciğim beni izliyormuşsun. Seni de kokulu kokulu öpüyorum ama Tamar Bulgaristan'dan bakın ne demiş. Doktor Bey'e selamlar. Sanatçımız Esen Hanım'a selamlar. İkisi de çok şık. Ahmet abiyle Saim abi çok özlemiştik. İyi ki gelmişsiniz. Bak yemin ediyorum. Benim için de demiş ki aman Bulgaristan'ın gülü. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bu yaz yine Allah nasip ederse Hasko'da imza günleri yapacağız. Normalde benim Hasko'dan böyle Hasko'nun ortasından bir mekan almaktı. O yüzden gittim ama olmadı. Niye olmadığını da söyleyemeyeceğim buradan. <laughs> Ha? Yok, param yetti ama başka bir şeyler vardı. <laughs> Sahibinde olmadı işte. Olmadı, alamadık, ne yapalım şimdi? Alsaydım oradan program yapacaktım. Bütün Kırcaali'yi, bütün Bulgaristan'ı, Razgrad'ı, herkesi oraya toplayacaktım.
Allah Allah.
Vallahi canlı canlı. Bulgarca Bulgarca. Dobre dobre. <laughs> Evet, evet Esenci'min şarkıları çok güzel demiş. Hayatında başarılar diliyoruz demiş sana.
Çok teşekkür ederim, sağ olsunlar.
Biz teşekkür ederiz. Ve biliyorsunuz ki özellikle Türk sanat müziğini izleyicimiz var ya, bayılıyor, bayılıyor abicim.
Aa.
Özellikle bizim civarlarda. Ben böyle pazara çıkıyorum. Bizim Mehmet var burada sunucu kanalda. Bana yaklaşmamış. Neden? Nevin dedi, ben de seni niye yorayım ki? Pazara çıkıyorum abi, ben pazarları çok seviyorum. Böyle gideceğim pazarcının arasında, onunla sohbet edeceğim pazarcıyla, işte şöyle böyle. Domatesimi alacağım, her şeyimi alacağım eve. Herkes soruyor neredesin, neredesin, hadi başlamayacaksın. Bir de koşuyorlar arkamdan. Saim abiyle Ahmet abi sizinle birlikte mi olacaklar? Vallahi abi bak. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Bizler de
Hayran kitlemiz çok.
Esen'cim senden bir ricam var.
özlediğimize kavuştuk.
Hayriyeciğim. Hayriyeciğim sonra telefondan sonra. Alo. Cevriye Hanım hoş geldin hayatım.
Alo.
Bursa'ya sevgilerimi, saygılarımı, kokulu kokulu öpücüklerimi gönderiyorum.
Ben de gönderiyorum güzelim. Nasılsın ablasının gülü?
Çok teşekkür ederim.
Tanıdın mı?
Tanıyamadım ya.
Canım, sarı kuşum benim.
Çalamadım.
Nasılsın?
Ablacığım, oynayacaktım çalamadılar be, müziği açmadılar. Canım ablacığım iyiyim, sen nasılsın?
Ha.
Tanışıyor muyuz bir yerden?
Evet.
Nereden bir ya?
Ya bilemedin mi? Benim kaç tane Cevriye ablam var Gülistan?
Cevri. Ha. Cevriye ablacığım ellerinden öpüyorum, unutmuşum be, kusuruma bakma, ben bunadım zaten, benim sim kart doldu. Onu artık başka alacağım.
Ah.
Ablacığım, Cevriye ablacığım şimdi hatırladım.
Aa.
Ahına sığınıyorum. Bayramın geçmiş bayramın kutlu olsun.
Ha.
Seni çok seviyorum. Buyur ablacığım, sözü sana bırakıyorum.
Ay ablacığım, senin de bayram mübarek olsun. Bütün akrabalarım ellerinden, küçüklerimde, gözlerinden öpüyorum yavrum benim.
Ay kıyamam, beni seviyor musunuz çok?
Kimden mi?
Hepiniz.
Ay 2 saattir seni izliyorum burada. Baştan konuştun ya bazı şeyler, o kadar yüreğime işledi ki. Ne desem yalan yani. Söyleyecek sözüm yok sana.
Tövbe be ya. Canım ablacığım öyle değil mi hayat? Hayat o kadar kısa ki.
Evet.
Hiçbir şeyi götürmeyeceğiz, hiçbir şeyi.
Evet.
Ne olacak paylaşmayı bilsek?
Evet.
Ne olur var olan yok olana yardım etse?
Doğru.
Ne olur?
Doğru.
Ama ablacığım şunu diyorlar ki bana, ben araba aldım, arabamın taksitini ödeyemedim, bana yardım et. E ben buna tabii ki kızarım yani geçen sene.
Hayır, hayır, hayır. Yanlış. Olmaz, değil mi?
Ablacığım, bütün oralar beni izliyormuş. Doğru mu?
Evet.
Ne söylemek istersin?
Buyur. Ben mi?
Evet.
Ben seni gördüm de her şeyi söyleyecektim de unuttum. Hepsini unuttum seni görünce.
Niye unutuyorsun be ya? Çekin kameraları. Bu kameralar çekmiyor zaten. Sen bana söyle.
Ha, yok.
Çekmiyorlar.
Ya yayında başarılar diliyorum. Seni seyrediyorum burada oturuyorum. Babaanneni söyledin. Öyle gücendim, öyle bir duygulandım ki.
Ay.
O benim dünyadaki her şeyimdi.
<laughs> Söyleyecek.
O benim sırdaşım. O benim her şeyimdi.
Evet.
Her şeyim. Onun gibi bir ana daha.
Mühün hatırlıyor musun? Bir şey diyeceğim.
Ben onu ömür boyu sırtımda taşısam, onun bana olan emeklerini ben unutamam.
Ha.
Öyle bir anadı ki o, öyle bir anaydı ki ben onu hiç inanamıyorum yani.
Evet.
O benimle hala yaşıyor, her zaman da yaşayacak. Yok böyle bir anne.
Evet.
Ya bir ana böyle bir şey olur mu ya?
Doğru.
Bütün gece uyumazdı, bizlere yemek, sevdiğimiz şeyleri hazırlıyordu. O yüzden diyorum ya, annemizin babamızın kıymetini bilelim.
Biliyorum.
Hayat o kadar kısa ki, o kadar kısa ki size anlatamam.
Evet.
Ama benim işim de o kadar zor ki ben onu kaybettim.
İşimi iyi yapmak için gözyaşlarımı bu perdenin arkasına sildim ve ekranlara çıktım. Hayat devam ediyor. Gülüyoruz da söylüyoruz da ama o bende her zaman yaşayacak.
Doğru.
Ben hep söylüyorum ya, keşke dememek için bugünlerde annemizin babamızın kıymetini bilelim, kardeşlerimizin. Neden sadece anne baba kardeş için diyoruz ki herkes bizim için bir insandır. O da yürek taşıyordur. Onun da sevgisi vardır. Kimsenin gururunu oynamayalım diyorum. Kimsenin emeğini unutmayalım diyorum.
Doğru. Gözyaşlarına kurban olurum yavrum ben senin.
O çok başkaydı. O çok başkaydı.
Doğru. Onlar iki kardeş çok başkaydılar.
Ablacığım ellerinden öpüyorum seni. Allah'a emanet ol. Çok teşekkür ederim. Allah sizlere uzun uzun ömürler versin.
Amin.
Benim akrabam bağlandı. Çok uzun zamandır bağlanmaya çalışıyorum. Herhalde bugüne nasip oldu. Ama hayat böyle bir şey.
Çok zor. Ben onu herhalde kaldıramam diye korkuyorum.
Öyle bir kaldırıyorsun ki sen. Hiç ben diyordum ki ben babaannemi kaybedince asla yaşayamam. Büyük konuşmuşum. Gülüyorsun da, söylüyorsun da, bir düğüne de gidiyorsun, bir yemeğe de gidiyorsun. Hayat böyle bir şey. Hepimiz sırayla bir gün göçüp gideceğiz. Ama önemli olan nedir? Bu hayattayken kimsenin kalbini kırmamak.
Evet.
Kimsenin arkasından dedikodu yapmamak. Sen benim istediğim gibi olamazsın. Ben de senin istediğin gibi olamam. Kimse kimsenin istediği gibi olamaz. Herkesin farklı huyları vardır. Öyle değil mi?
Yaratılışlarımız çok farklı.
Ama önemli olan sözlerine dikkat edeceksin. Çünkü geleceğindir senin.
Kalbi temiz tutacaksın. Art niyetli olmayacaksın.
Evet. Kim ne diyordum ben? Kimden şarkı istemiştim? Hayriyeciğim. Benim arkadaşım var Hayriye, o da bir göçmen kızı. Kuru temizleme dükkanı var. Canım seni kokulu kokulu öpüyorum. Lemancığım sen de Mersin'den beni izliyormuşsun. Seni de kokulu kokulu öpüyorum. Gerçekten git ya da gel bana, ben götüreyim seni. Ben gittim, bakalım benim taller nasıl çıkacak.
Gidelim, evet, beraber gidelim.
Çok yakında güm.
Allah korusun.
<laughs> Olabilir mi? Hayat bu. Öyle değil mi? Ya bir hastalandım.
Yok değil.
Böyle kafam başım tutmuyor. Tansiyon fırladı abi. Ben asansörle aşağı iniyorum. Selçuk asansör mü iniyor? Ben mi iniyorum? Böyle dönüyor. Acaba diyorum deprem mi oluyor? Ürküş ablam da sağ olsun dedi ki gerçekten ben de Aytek Bey'e seni yönlendireceğim. Gittim, benimle de hakikaten çok ilgilendiniz.
Ne demek? Evet.
Oradaki kızlar da çok ilgilendiler
Evet. Çok
Allah razı olsun.
gerçekten.
sevdiler sizi onlar da. Çok sevdiler. Siz çıktıktan sonra konuştuk biz.
Öyle mi? Ne dediler ki?
Çok tatlı dediler işte. Uzun uzun bir aramızda konuşma geçti. <laughs>
Aa, çok teşekkür ederim. Şey oldu böyle hani bir şimdi orası da beni izliyor herhalde. Ben kan vermeye gittiğimde böyle herkesin arasında bir fısıltı.
Evet, evet.
Acaba o mu? Öbürü de dedi ki yo o değil, o dedi bu kadar zayıf değil ki. Hani ben ekranlarda çok kilolu çıkıyorum ya.
Evet, ekran var ya, ekran.
O değildir ve ona benziyordur dedi. Başka bir macurdur dedi. Öbürü de dedi ki yok be dedi, bak şeyine dedi hani her tarafına odur dedi. Evet bakalım kimmiş. Kısa bir aradan sonra buradayız.
Şimdi bir tane bir iş adamı, söylemeyeceğim, bir hastanenin sahibi bana şey yazmış. Demiş ki Nevinciğim, doğal olduğun için sana bir şey söyleyeceğim. Ben de hani yazdım, söyleyin dedim Facebook sayfamdan. Nevin Terzioğlu Facebook sayfamdan bütün soruları veya konuk olmak istiyorsanız her şeyi eleştirilerinizi de yazabilirsiniz. Ben de sonuçta insanım. Ben de eleştirileceğim. Benim de hatalarım vardır. Ben de onları düzeltmeye çalışacağım. Demiş ki seni izlerken bütün kanalları gezdim. Vallahi de billahi de hiçbir yerde doğru düzgün bir şey yok. Çal Ahmet abi! Evet sayın seyirciler, bugün de programın sonuna geldik. Yarın aynı saatte Rumeli TV ekranlarında Göçmen Kızı bakalım ne giyecek? Aysel'den mi giyecek? Neredendi be Safiye Turan? Modacılardan mı giyinecek? İran'dan, İran'dan. Nereden giyecek bakalım göreceğiz. Saçını nasıl yaptıracak Menekşe? Çok beğendim. İnanılmaz beğendim. Topuzu zaten ben çok seviyorum. Benim akrabalarım topuzu ben de çok sevmiyorlar. Sal şöyle saçlarını diyorlar ama her zaman her zaman olur mu? Bazen değişiklik yapayım tabii öyle. Evet, yarın aynı saatte yine Rumeli TV ekranlarında olacağız. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Ve gününün sözünü, tavsiyesini unutmuyoruz. Sevmekten vazgeçmeyelim diyoruz. Vazgeçmeyin. Gerçekten şu sevgi dolu bir dünyada paylaşmayı bilelim. Gerçekten ağzınızdan çıkan sözünüz sizin geleceğinizdir. O yüzden tedbirli olun. Sizlere kucak dolusu sıcacık sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Sizleri seviyorum. Yarın aynı saatte yine buradayız.